Neresi olacak?
Bacağını açtın mı bacağını? Bacağını bir aç. Bacağını.
Şu olayımız şu bak. Bak vurdu mu indireceğim.
Şaban ben senden korkuyorum bak. Ben senden tırsmaya başladım.
Abi göbekten şey olmayın ya.
Öyle bu.
Ha? Test edin bakayım iyi mi?
Oo.
Selamun aleyküm. Dur.
Bildin mi?
Ne arıyorsun ya? Dur. Dayı götünün altını besliyor.
Lan dur.
Dayı az öte git la. Ya daha depeme gelme, öte git diyorum.
Abi.
Bacak, bacak şurada duracak şöyle ha.
Bak.
Bana yakın bak, adamın bacağı bak. Bak ne kadar sakin, gördün mü?
Abi dur.
Ya bir dur, daha test ediyor, deneme yapıyor. Bak bir dakika dur, bacaklarını emeyim önce bir bakayım şöyle güzel.
Dur.
Ama sen bacağı çok oyna diyorsun dayı.
Al al. Lan.
Ya bir dakika bir dur ya, bir de, test ediyorum iyi mi değil.
Lan.
Ama kolum değiyor bak. Kolum, kolum değdiği için bak tam şey yapamıyorum.
Lan.
Sen burayı iyi anlıyor musun? Dinliyor musun? La iyi dinliyor musun?
Bak.
Bir söyle ya.
İyi dinliyor.
Abi.
Sen getir bakayım.
Bir söyle ya.
Bir.
O, o eli
Lan.
La bir söyle.
kıracağım o eli. Dur o eli kıracağım ben.
La sana diyorum bir söyle ya.
Lan dur.
Ha, pardon dayı sana.
Abi. Ne, ne zaman başlayacağız buna?
Ya ben şuna konuşuyordum şuna. Şuna konuşurken sana la başlaştık ha, daha nereye
Ya başladık ya.
Lan dur.
başlayacak dayı ya?
Lan konu ne?
Konu ne işte, dur başlama önce öğretiyorum işte bak.
Abi.
Şöyle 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 domates neyim var?
Lan.
Şöyle domates ne? O domatesleri neyin bahsedeceğim bak. Senin şöyle sepetler var ya bak, şöyle büyük büyük sepetler.
Ne? Lan dur. Dur.
O sepetleri neyi söyleyeceğim işte onlar diyeceğim. Ne şöyle domatesleri bak, şöyle bir domates var dayı değil mi lan? Bak hele.
Çarpmaz ayağı gitti. Lan dur.
Dayı şöyle miydi domates? Şöyle kocaman çanak domates değil mi?
Lan öyle. Lan lan.
Bildin değil mi o domates? Ya senin domates niye bilmiyorsun abi ya?
Bildim. Lan.
Niye bilmiyorsun domatesini ya? Çanak otağı, palanın otağı diyor, palanın sepeti diyor, o domatesler de bilmiyor.
Lan. Lan lan.
Da, dayımın, dayımın serası nerede?
Lan bir
Dayı dayı kopuyor.
Dayı, dayı senin sera neredeydi?
Elmada, elmada,
Unuttum diyorum.
Ya dayının sera nerede
Lan dur.
elmada, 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 elmada.
birini söyleyin, niye söylemiyorsunuz orada burada mı ya? Bir söyleyin ya, bir söyleyin.
Elmada, elmada, Afyon.
Afyon mu?
Afyon elmada.
Afyon da dayı lan.
Ne oğlum? Ana çarptı.
Afyonun plakası kaç lan? Dayı Afyon'un plakası kaç? Dayı söyle, Afyon'un plakası kaç?
Lan dur. Lanet olsun unuttum. Dur ulan dur bir ya.
Dayı Afyon'un plakası kaç? Bir söyle ya. Dayı Afyon'un plakası kaç? Antalya'da mı, Afyon'da mı?
Ben söyleyeyim. Sıfır bir,
Nerede?
Dur dur.
sıfır bir.
Sıfır bir mi?
Sıfır bir.
Dayı sıfır bir mi lan?
Sıfır dört.
Sıfır, sıfır dört lira sıfır ora değil bak.
Dört.
Sen domates şöyleydi bak şu kadar. Şöyle şu kadar vardı.
Ananı.
Bildin değil mi o domatesleri? Ama şöyle güzel de kutu yaptırmışsın şöyle karesine neyim şöyle.
Allah canını almasın ya. Şart olsun böyle bir şey olmaz ya. Of.
Neyse.
Denedim şart olsun.
Ama bir gün senin seriye geleceğim. O sera şöyle yüksek tavanları neyim var o seranın.
Gel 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 gel.
He, seranın girelim. Domatesleri sen onları ipine mi bağlıyordun?
Gel. İple bağlan gel.
<laughs> Onları ne, neyle bağlıyordun dayı?
Gel. Bir denk getirsem kıracağım Ali.
Ben de hırslandım.
Dayı.
Ben de hırslandım dayı. Kötü vuruyor.
Ya dayı, dayı, dayım niye cevap vermiyor?
Lan, lan dur.
Söylüyorum soruyorum niye cevap vermiyor ya?
Kötü vuruyor.
Dayı cevap vermiyor ya. Dayım ya, dayım ya, dayım ya.
Lan dur, lan dur. Allah rızası. Oh! Oh!
Ya.
Dayı, dayı ipine onlar için bir demir falan bir şey oluyor mu şöyle seraların üstünde?
Anam. Tabi tabi.
Onu onlara bağlıyorum değil mi? Bu, bu domatesin boyu kaç metre kalkıyor dayı?
Ulan çok. Abi iki,
Dayı bir
Dayı ya
iki metre.
de, bir de, dayı bir de, bir bir.
bir söyle dayı, bir niye söylemiyorsun ya?
Çok, çok söyleme, bir de bir.
Bir
Oh, oh, oh.
Çok söyleme.
Abi, abi böyle bir şeyler oluyor. Ya lan.
Sıfır bir nerenin, sıfır bir nerenin plakasıydı?
Sıfır Antalya, Antalya.
Ben plakayı göremedim. Sıfır bir. Tamam.
Dur.
Dayım Antalya'nın plakası olmuş. Dayım oldu. Dayı nereydi?
Ne nereydi?
Sıfır yedi.
Sıfır.
Nereye vuruyorum? Dayı buradayım.
Antalya, Antalya.
Dayı buradayım ya.
Ulan şart olsun bitirdin beni ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
O şöyle büyük direksiyon, <laughs> büyük direksiyonlu traktör giriyor mu senin seraya böyle?
Lan! Ulan kardeşim bir dur ya.
Şöyle tuttun şöyle gidiyorum işte.
Dur. Lan nasıl?
Dayı bitti lan.
Dayı, dayı tamam.
Oo!
Dayıya ne oldu bilemedim ki. Dayıya bir şeyler oldu. Dayı o şey ya sera diyorum, domates diyorum, sera diyorum dayı ya. Niye beni dinlemiyorsun? Antalya'nın plakası kaç diyorum, dinlemiyorsunuz ya.
Allah'ını. Abi neydin sen ya? Koptu ya. Oo.
Nereye koptu dayı ya?
Oburu bak ya, pancar gibi oldu. Bacak şişti.
Ya tüy dökücü özelliği var bu oyunun.
Oh.
Tüy dökücü. Bunlar neyim sen bacak koymuş.
Ne zaman anam?
Bak şu bacak, bak şu bacak, şu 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 bacak, bak şu bacak.
Anam! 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 Lan!
Şu bacak.
Lan! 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 Anam!
Alo.
Canım dönü seni var ya ya. Ya olsun böyle bir şey olamaz ya.
Ya dayı daha bunu denk getirebilecek bir babayı çıkmadı. Niye çıkmadı bilmiyorum.
Lan! Lan!
Bunu şey yapamıyorlar.
Abi senin elinde başka bir şey var. Niye vuruyorsun sen ya?
Yok abi gayet güzel, bak ne kadar güzel ellerim var abi.
Abi adamın elinin dışı nasırlanmış ya.
Dışını hazırlandı böyle arkadaşlar gelecek.
Of!
Yalnız bu oyunda var ya, Şaban ilk defa diyor oyun.
Allah Allah.
Bak her seferinde kam kam kamerayı o çekerdi.
O zaman onu döv, beni niye dövüyorsun?
Şaban bu sefer nasıl olduysa buraya oturdu.
Şaban! Şaban bir vur lan.
Vallahi bak sopayı kıracağım ha. Bir de, bir de geçse o sopayı kıracağım ha.
Şaban niye burada oturdu?
Vallahi göre bak.
İşte Şaban çok sinirli oluyor. Ondan dolayı bu oyunu almak istemedim. Lan bu kocaman adam nasıl sinirli oluyor böyle? Dayı yine dayı.
Ay! Oh, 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 oh.
Dayı tamam.
Allah! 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 Sana, sana bir şey söyleyeyim ben.
Tamam.
Sen...
Ya bu oyunun sonu böyle değildi. Bu oyunun sonu böyle değildi.
Böyle dövülür mü? Böyle dövülür mü? Lan var ya! Bacağımı kopardı lan!
Bir dakika. Bir dakika.
Bacağımı kopardı!
Bir şey açıklamak istiyorum.
Lan dur! Lan dur! Lan dur!
Dur abi. O ne lan, bu ne lan, bu ne?
Bacağımı kopardı! Bacağımı kopardı!
Bakayım elleri elleri şöyle, elleri elleri, elleri elleri.
Lan dur! Lan dur! Ah!
Hep sen döveceğim
Ah!
Bu oyunun sonu böyle değildi.
diyecek.
Bir yanlışlık var.
Abi, abi bacağım gitti.
Bravo.
Oh!